Merhaba sevgili ikizler. Ev ve aileyle ilgili günlük giderler ve sağlığınızla ilgili oluşacak ani masraflar sizi maddi yönden zorlayabilir. İhtiyacınız olan destekleri bulmakta zorlanabileceğiniz bir gün. Sabırlı olmaya çalışın. Akşam saatleri şartlar değişebilir. Bugün yirmi bir Kasım iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu Akrep Burcu'nda kapanan fazda olacak. Yarın doğacak yeni ay öncesinde yaşamımızdan çıkarmak istediğimiz, tamamlanması gereken konulara odaklanabiliriz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür, Oğlak Burcu'ndaki Mars'la sekstil açı yapacak. Fikirlerimizi organize olarak kararlı ve pratik bir şekilde uygulayabiliriz. Derin duygu ve düşünceler özellikle iş, kariyer ve maddi konularda pratik uygulamalar yapmamıza imkan verebilir. Yaşamımız, duygu ve düşüncelerimizle ilgili farkındalığımız artarken ruhsal arınma ve dönüşümler yaşayabiliriz.